Albert Einstein denilince hiç şüphesiz herkesin aklına çağın belki de en ünlü bilim insanı geliyor. Bunun yanında Einstein denilince akla gelen izafiyet teorisi, kütle ışık zaman ilişkisi gibi çalışmaları sadece kendi zamanına değil günümüzde bile etkisini yitirmemiş halde. Einstein'ın kızı babasının yazdığı 1000 üzeri mektubu bir Yahudi üniversitesine bağışladı. Bağışlarken ise ortaya bir şart koştu. Bu mektuplar Einstein'ın ölümünden 20 yıl sonra açılacaktı. İşte bugün sizlerle beraber bu mektuplardan sadece bir tanesini dile getireceğiz. İzafiyet kuramını açıkladığım zaman beni çok az kişi anladı. Şimdi insanlığa ulaşması için yazacaklarım da bu dünyada yanlış anlaşılmaya ve ön yargılarla çarpışmaya mahkum. Mektupları gerektiği sürece korumanı istiyorum. Ta ki toplum şimdi açıklayacaklarımı kabul edecek düzeye gelene kadar. Bilimin açıklayamadığı son derece devasa bir güç var. Bu güç herkesi kapsıyor ve yönetiyor. Evrenin çalışmasını sağlayan her olgunun arkasında bile o var ve henüz bizim tarafımızdan tanımlanamadı. Bu evrensel güç sevgidir. Bilim insanları evren için birleşik bir kuram ararken görülemeyen en kuvvetli evrensel gücü unuttular. Sevgi ışıktır. Onu alıp verenleri aydınlatan. Sevgi yer çekimidir. Çünkü insanları birbirine çekmeyi sağlar. Sevgi kuvvettir. Çünkü bizdeki en iyiyi çoğaltır ve insanların kör bencilliklerinde tükenmemeyi öğretir. Sevgi için yaşar ve ölürüz. Sevgi Tanrı'dır ve Tanrı sevgidir. Bu güç her şeyi açıklar ve yaşama anlam katar. Bu bizim çok uzun süredir göz ardı ettiğimiz bir çelişkidir. Çünkü belki insanın evrende kendi özgür iradesiyle kullanamayacağı tek enerji olduğu için sevgiden korkuyoruz. Sevgiye görünürlük verebilmek için en ünlü denklemlerinde basit bir yer değiştirme yaptım. Eğer E eşittir mc kare yerine dünyayı iyileştirecek olan enerjinin ışık hızının karesiyle çarpılarak sevgiyle sağlanabileceğini kabul edersek şu sonuca varıyoruz. Sevgi en kuvvetli güçtür. Çünkü sınırı yoktur. İnsanlığın evrendeki bizim düşmanımız haline gelen diğer güçleri kullanmakta ve kontrol etmekteki başarısızlığından sonra kendimizi başka çeşit bir enerjiyle beslememiz zorunludur. Eğer türümüzün hayata kalmasını istiyorsak, eğer hayatta bir anlam bulmamız gerekiyorsa, eğer dünyayı ve içinde yaşayan her duyarlı varlığı kurtarmak istiyorsak, sevgi tek ve biricik cevaptır. Belki bir sevgi bombası gezegenimizi harap eden açgözlülük, nefret ve bencilliği tamamen yok edebilecek kadar güçlü bir cihaz yapmaya hazır değiliz. Buna rağmen her bireyin enerjisini açığa çıkartmayı bekleyen küçük ama kuvvetli bir jeneratör var. Bu evrensel enerjiyi almayı ve vermeyi öğrendiğimiz zaman sevgili kızım, sevginin hepsini yendiğini, her şeyin ötesine geçtiğini doğrulayabileceğiz. Çünkü sevgi hayatın en özlü kısmıdır. Bütün hayatım boyunca Kalbimin içinde sana dair sessizce atanları ifade edemediğim için çok derin bir pişmanlık duyuyorum. Belki artık özür dilemek için çok geç ama zaman göreceli olduğu için sana söylemem gerekiyor. Seni seviyorum ve nihai cevabı bulduğum için sana teşekkür ederim. Baban Albert Einstein.